Merhabalar, şimdi Counter'da öldü, ölüyoruz Counter'da.
Öyle. <laughs>
Abi niye böyle yapıyorsun?
Ya, ya. Doğarken öldü.
Abi ben ama ha!
Seni küfür bas.
otuz bir vurdum. Demek bu yüzden öldüremiyorum ben seni.
O havuza bomba attım, sular üzerine fışkırdı.
Hayır! Hayır, beni görmedin.
Gördüm.
Oha! <laughs> Ne oldu lan?
Çok pis vurdu. Hayır, tabanca da gitti.
As ya. <laughs> Niye böyle şeyler yapıyorsun? Öldürürüm. Öldürürüm demiştim.
Öldürür.
Ben sözünü tutan bir insanım. Duvardan kafa. Yeah. <laughs>
Ha, ölüm saçılıyor. Keleş ne lan? Of be. Lan sen keleş kullanmayı bilir miydin ya? Oho!
Nasıl oluyor lan? Ekran sallandı. Oğlum silah yok.
O bomba camda kayboldu.
<laughs> Bomba kendine geldi. Oğlum neredesin?
Hayır.
Hayır!
Allah!
<laughs> Ya atamadım bombayı ya.
Doğaçlama daldım ya.
Abi büyük mü o bu? Çok büyük mü oldu? Zirvede bırakıyorum.
Abi çok iyi kasmıyor abi.
Lan gözüme saçım girdi. Lan gözüme saçım girdi, lag var.
Böyle sadece saçın girdiyse.
Ya yapma ya, yapma ya, yapma ya, yapma ya.
üç iki ile bitireceğim böyle.
Ya niye böyle yapıyorsun? Duvar.
Şans diyoruz yar.
Hadi ama.
Bak ölümün benim elimden olacak.
Ya yu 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 yu.
Keleş.
Niye böyle şeyler yapıyor?
Ama oyun oynuyoruz seni dostum.
Hadi pompalıyla vurduk, işlemedi. Ne vuruyor ne? <laughs>
Nerede olayım? Gel diyorum yanıma gelmiyorsun.
Abi video çekiyoruz şu an.
<laughs> Nasıl giriş lan?
Oğlum bulamazsın zaten, zor. Zor onlar, zor. Zor işleri bunlar. Ne yaparsan?
Oldu. Bana zevk alıyor musun?
Abi ipini koparan giriyor ya. <laughs> Abi bir vuramıyorum lan.
Peki sana sıktım, sekiyor geri bana geliyor.
Uhu, elli sekiz. Artık kaybedeceğim ne var deyip daldı.
<laughs>
Hayvan herif. Oho!
Kaç can ya?
Uçarken vurdum lan seni.
Ben uçarken öldürmeyi denedim.
As.
Attığım silaha bak. En sevdiğim.
Çok, çok iyi A P C'yimdir bu arada.
Bu dedi A W P sökmez koçum.
O ne lan?
Ooo! Çok iyi ya.
Abi o kadar vurdum ya. İnsan bir nezaketen ölür.
<laughs>
Ne oldu? Kaçtın, ne oldu? Yeah.
Abi ne nasıl? Bak sana hiç el vermeyeceğim.
Allah'ım kendi üstüme bomba atan ilk malım. Al işte.
Bak şu an kaç? on sekiz on bir.
Zaten kırk dokuz canım vardı, o da al senin olsun yar. Abi ne kaç canım var ya?
Bomba niye geliyor şu?
kırk üç canım olur abi. kırk üç can nedir ya?
Candır. <laughs> O candır. kırk üç candır.
Ya. Lütfen bir daha böyle şeyler yapma, tamam mı?
Tamam
Hayır. Hayır.
kırk. kırk nedir ya?
Allah'ım kendi üstüme attım.
<laughs> Ne bileyim. Silahım sıkmadı lan.
Yeah.
Oğlum silahım sıkmadı lan, çok şanslısın.
Ondan biri bana girdi.
Ha?
Biri bana girdi.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Ha sal... Ha o iyiymiş.
Aa, o bir de bana zenci girdi lan.
Lan biri sana girdi. O ben de onu öldürdüm.
Sen bana zenci girdi.
<laughs>
Lan adamın adına bak. Bana zenci girdi çok.
O eğlenceli olmaya başlıyor, dur. Oho! Adamı parçalarına ayırdım.
İşte böyle de.
Lan nasıl öldürüyorsun?
Böyle de. on beş kişi olsanız ne yazar ya?
Ya yapma bunu, yirmi dört canım kaldı ya.
Oha, zaten tek vuruşluk canım vardı. Ya salak bu adam. Vallahi salak. Bendeki adam salak. Ne bakayım videoyu izleyen çıkıyormuş. Sövüyormuş yorumun altına.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ne var ama?
Oğlum kaç kişi oynuyor lan?
Geceler. Oğlum adam abi sıfıra dört ya zararı var.
Oo bize üç kişi var. Ha ha ha.
Hepinizi öldürürüm.
Kendi üstüme bomba attım ya. Kendi üstüme bomba attım yine ya. Abi bomba çok op. Eğlencenin ailesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adam sanki disco açmış.
Hala üç kişisiniz.
O ne lan?
Hayır. Oğlum o da...
Al, ezik. <laughs>
Bak ben o kadar saldırıyorum, bir tıklıyorum kafa <laughs> hoşuna gidiyor bekle. Ölmezsen ayıp ya. Ya. Hadi kollar çevirmeme zamanı geldi.
Yes, bir gazi attım.
Ben ölünce onun yaşama ihtimali yok.
Taktik yaptım.
Hadi bakayım gel bir daha sökecek mi?
Abi doksan F P S'de oyun mu olur lan?
Ya of.
Oha, uçarak girdim içeri ama olmadı bir şey.
yirmi iki on dokuz mu? Hadi öndeyiz.
<laughs>
Bırak silahımı bırak.
Bomba atacak, bomba atacak, kaçın.
Bombayı nasıl atarım oğlum ya?
Ay korktum, korktum adamımdan korktum, kendi adamımdan korktum. Bu arada e, Rapid benim zaten biliyorsunuz. F S R'leri kuzenim alıyor kendisi.
Ezik olan. üçe bir kaldım. Hayır. Geber.
Of lan adam pro. Abi keşke aynı takımda olsaydık. Ben niye yeniliyorum şimdi?
Ya bırak hadi ya. Artistik yapıyor biraz. Nereden gelmedi bilinmeyen kurşunlar.
Al tek başıma kaldım.
En sevdiğim.
Vur. Ya adam arkandan çıktı. Klonlandınız lan. Klonlandınız oğlum.
Benim izimden geldi. Abartma dostum. Çıksana gibi.
Süper Nirvana. Seni aldım dostum. Neredesin lan? Ayak seslerini duyabiliyorum. Of.
Herhalde. Hadi iki iki kaldık bak. Bana gelen adamların hepsi geri zekalı gibi. Ya sıkmıyor abi silah.
<laughs> Ben gülmeyeyim ya. Oha. Kafa çekti bir de ya.
Nasıl bizi vurdu ya? Alçak.
Ya nasıl öldürüyor adam beni keskin işaret tüfeğiyle?
Oğlum adamı nasıl öldürdün?
Elinde pompalı var lan.
Bu adamı nasıl öldürdün? Aa!
Lan nasıl vurdum ben?
Bıçak niye sokmadın?
Abi adamda lag var. Bende de var. <laughs> Lanet olsun, bu ne?
Ve bende de var.
Adam, daha doğrusu bende lag varmış, adamda yokmuş. Niye adama attıysam suçu?
Hayır.
Olaya bak ya.
Ölüm çok ya. Çok çok ölüm. Nereden geliyorsunuz? Korkuyorum, nereden? Geldi gel. Gördüm, baktım.
Keskin nişancı tüfeğine şeyini, <laughs> nişangahını açmadan. Niye bu kadar uzattıysam?
Nişangahı ne ya?
<laughs>
Değerli bir iş yapıyorsun.
Ya yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu.
Ama nişangah yaptık.
Dur nişangahı açacağım. Adam silahımı alıyor ya.
Ya.
Ya şaka mı bu kardeşim? Ya onu da öldür bir zahmet, zaten arkasındasın.
Hmm.
Bu da bizim gibi, gerçi benim gibi diyeyim. Nope. Tam nope.
No.
Osman ne yaptın sen ya?
Ben silah
Oho.
Ya bak şimdi, bak sana şov, şov yapacağım.
Bak gene aynı şey oldu ha. Aynı pozisyonu gene yaşadık.
Ölümde de olur. Bak şimdi şovlara bak, iyi izle. Aa!
Yeter lan. <laughs> Yeter.
Donuyor ya. Ya nasıl?
Yes, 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 yes.
Oha ya. Kaç can?
İşte ilahi adalet yerini buldu.
Yeni yeni ısınıyorum. Oz korktum. Lan arkamdaymış.
Bıçak sokuyor, bıçak sokuyor.
Bak.
Aa kalk.
Thanks man. Lan enter'dan yazıyorum.
Nasıl öne mi geçtiniz?
Thanks man.
otuz bir yirmi yedi. Yok abi.
Allah'ım lanet olsun, yanlışlıkla yaptım.
Siz öne mi geçtiniz?
Abi yanlışlıkla size geçtim, lanet olsun. Ay ay.
Hadi koy.
Dur tekrar geçeyim de adamı.
Ya vur ya!
Ya bu ne arkadaşım?
Geri zekalı bir canı kaldı lan.
Oo adam adam yeniyor abi. Lan fragım sıfır yok, sıfırlamamış iyi bak. Woohoo! Osman deli vurdum yalnız. Yes budur işte, yes.
Geri zekalı. yirmi sekiz otuz üç ya hadi ya.
O ne lan, elime bomba verdiler. Allah'ım kendi üstüme bomba attım ya Rabbim ya.
Ya bıçak mı sokacaksın ya, aşağı bak kendini bir bok zannediyor.
Al işte gene son kaldık.
Adama bıçak sokacak lan, cesarete bak.
Oğlum neredesiniz lan? Ya yapma şunu ya. Niye videoda iyi bir şeyler sergilememe izin vermiyor?
Hadi. otuz canı kaldı.
Yeter lan.
otuz canı var.
Arkada arkada.
Allah için vur.
Ölüyorum. <laughs>
Oh!
Oğlum lan yukarı çekiyor bari. Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan?
Yok yok.
Abi ne sorunlu bilgisayarım var ya.
Lan sen daha ölmüyorsun lan. Ama seni yaşarken öldüreceğim.
Neredesin lan? Yes!
Ya!
Yes! Yes! Ama senin hakkında bu ya. <laughs>
otuz altı yirmi dokuz.
Oğlum yavaş lan.
Gerizekalı bir Ya sen niye? Ya of ya.
<laughs>
sekiz almamız lazım. sekiz el istiyorsun.
Ben sebebini bile anlayamadım.
Zaten can bırakmadık.
<laughs> Abi neyime güvenerek hani keskin nişancı tüfeği alırsın?
Şu bir. Harbi mi?
O üç artı bir ay otuz liraymış lan, alak mı?
Ne?
üç artı bir ay. Adminlik. Admin, adminlik alak mı? Ha?
Ben ders çalışıyorum. Çalışmadım.
Oğlum adam kase attı lan.
Atar. Öyle bir dönüyor.
Şşş.
Ya çok pis böyle.
Adminlik alak mı adminlik?
Hayır.
Zaten almayacaksın bunu.
Biz admin'e karşıyız. Herkes eşit olmalı. <laughs> Saçma.
Oğlum senin adam çok... Oha, son mermiyle öldürdüm yalnız.
Oğlum altıya yirmi beş tane zararı var.
Şu an Allah'ın kutsadığı kişiyim abi. <laughs> Mermim bitti, adamı öldürdüm. Şu anda da kutsamadığı kişiyim. <laughs>
Evet. Nerede o gerizekalı adam? Şansı yemin ediyorum.
Ya her zaman öyle olmaz.
Az canı kaldı onun. Gerçekten çok az.
<laughs> İkimiz de öldük mü lan? Ya adamları izliyoruz, ikimiz öldük. Böyle. Şeyde, nerede lan?
Murat bak. Murat. Murat.
<laughs>
Nerede lan benim adam?
Boşlar yazdım lan, niye öyle oldu?
Of lan vurdu. <laughs> Götler gibi. <laughs> Götler gibi.
Aynen ha. Boşlar yazdım.
<laughs> Koçun, koçun ne işi yapıyor?
Bilmem. Oç var ya, o yüzden.
Allah.
<laughs> Oha, kaç kişi oldunuz? Üç kişi olmuşlar.
üç. Az önce üç kişi. üç kişi on on beş el alıyordu.
Ulan bir el, bir el üç kişiydik.
Sesimiz çıkmadı be. Ayıptır günah.
Gelin lan, hepiniz birden gelin.
Geldim ya.
Gelmeyin, gelmeyin. <laughs> Ya kendi öz kuzenim bunu bana yaparsa başkası ne yapar?
Kastı bir daha geldi. Bir şey diyeceğim, siz de üç kişi olmuşsunuz. Biz dört kişi olduk.
Yes be! Team kill!
Hayır. Abla niye atıyor bombayı?
Neyi?
Ya of ya.
Abi nasıl vuruyorum? Nasıl vuruyorum ben de şaşıyorum.
Kas. Abi dondu ya.
Lan şaştım nasıl zaten nasıl vurduğumu.
iki üç hadi bakayım. Hani don, donmazsa öldüreceğiz.
Dur şu an, dur şu an bana bir şey geldi, dur. Oha!
Sen öldün mü? Evet.
Ölmedim sadece. Değişti adam beni.
Kağıt.
Bu ne lan? Senin fragın kaç lan? kırk dokuz. Vay, kırk altıyım ben de.
Ölüm sayım çok ama. Oh.
Osman ne oldu ya?
Beni öldürerek bırak yapma. Hadi oğlum.
Oha.
Pustu.
Nereye pusu?
Bir aşağı.
Oğlum ölmüyor lan bu. Lan ölmüyor. Lan lan girdi.
Lan trolleyelim mi azıcık sana?
Abi lag giriyor.
Lan trolleyelim mi?
Nasıl trollüyor? Al işte pusmuş ya.
Abi sekiz yirmi dokuz nedir ya? Yazık günah bana.
Oğlum o süper Nirvana, Nirvana var ya, onu Nirvana'ya ulaştıracağım. Dur ben. Dur.
dokuz otuz altı.
Bacaklar baga girdi. And you just be mali.
Aha!
Oh!
Resmen pompalı girdi.
İyi koydum ama.
Arkana bak, arkana bak, arkana. Of!
Abi adam taktakla indiriyor ya.
Helal! Helal.
And you just when you mighty.
otuz altı kırk iki, hadi altı fark kaldı. Lan sen yine mi ölmedin ya? Sen beni çok uğraştırıyorsun.
Abi adamın hep pusuyor bak, ona söyle pusmasın.
Tabii. Aa donuyorum. Kimse var değil.
O, o hep pusuyor. Nasıl? Espri yap.
Adamlar kavga etmeye başladı.
Oğlum daha doğdum lan, dur. <laughs>
Adamlar o oha.
O ne lan?
Oo helal. Lan sen bana mı yetişmeye çalışıyorsun lan?
Ee sana geçtim ee.
elli kırk sekiz bana yetişmeye mi çalışıyorsun?
Dur sana geçireceğim ben şimdi. Oğlum sizin bir süper Nirvana var ya, çok salak lan.
O harbi Nirvana'da olduğu için pek. Vallahi ya. Onlar aynı insan yedi kırk yedi. Hadi bak.
Dört vurdum lan bombayla.
Bana vuruyor. Onu da bana vuruyor.
Vurmayaydım iyiydi yani. Oha. Osman sen nasıl duvara atıyorsun lan böyle? Abi adamlar. Ay ya, yenmişiz lan, inanamıyorum. Dur dur bunu kutlamalıyız.
Hayır.
Osman'cım nasılsın?
Ya var ya.
Ay korktum.
otuz sekiz kırk dört oldu ya. Yine altı fark oldu ya.
Yeah.
Abi iki yine iki kişi kaldı. Bir de P K'yla kaldım ya.
<clears throat> Boğazım ağrıdı lan.
Gitsin bir faydası olur. Benim adam al ya. Sana ver.
Oha abi oha. Adam tak takla indirdi.
Şeyim bitti, ne yapayım?
Tebrik ediyoruz adamı.
Bizden bir gergedan taşağı kazandı. Çıksana oğlum.
Çıksam.
Oğlum silah.
Osman nasıl vuruyor? Lan çıldırtmayın beni.
Ölsen oğlum niye ölmüyorsun?
Abi adamımı gördün mü? At senin adama baktı.
Hı. Havzu, havzu izliyor.
Durdu. <laughs> Lan dedi havuz soğuk mudur acaba dedi. Dalayım dedi. O sırada öldü. Abi benim adamlar cidden saf salak ya. Saf salak ya. sekiz canı var ya.
İki kişi abi, bir kişi abi.
Evet duvarların hepsi boşa gitti. Yeter lan. And you just been you whiny. Ya nasıl olur bu ya? <laughs>
Lan lan ne yapsın? Bal var. Bal var abi. Bence bal var. Oha bal var. Bak bal var adamda.
Bal değil o, bol.
Var abi işte çalma. Var.
Ne, ne balı var oğlum?
Oğlum görmeden vuruyor lan.
Oğlum adam pro.
Allah'tan pro abi. <laughs> altıya altı.
And you just been you whiny.
Bak bak hile geldi yenmeye başladım farkında mısın?
Oğlum çok salaksınız lan. Uuu. Kaç canı var adamın? Oha. Kaç canı var Allah için?
seksen sekiz yani.
Abi burada altmış dört vurduğum, on altı vurduğum yazdı. Senin ölmüş olman lazım.
Yanında da adam var yalnız. Ona sıktım o öldü.
Ha.
Ölmedi yani yaşıyor da öldü şu an.
Lanet olsun.
Adam kendine siper aldım lan. Adam beni attı beni.
Abi adam en sevmediğim oyuncu tipi nedir biliyor musun?
Neydi fark ettim.
Of.
Sen mi öldün?
Abi niye sen hep beni öldürüyorsun?
Ne bileyim oğlum ya. Çok acık veriyor. O adama mal şansı var. Bak tam açılmış. Ya
Oğlum <laughs>
kıplayamadım ki kaçamadım. Vur onu vur yedi. Vurun lan dokun lan üfleseler tükürseler öleceğim. Şanssız.
adamı göremedim lan.
yedi canla kaçtı.
Oğlum benden kanlar boşalıyor. Ya yine kendi üstüme attım bombayı.
Ya pusuyorlar lan bunlar. Var var pusu var. Pusu var.
Pisi var. <clears throat>
Bir sus.
Abi laga bak ya. Yani ben benim hani biliyorsunuz beni zaten, ben hani kötü oynamam, lagdan dolayı kötü oynuyorum şu an.
Tabii ya.
Hayır.
Ölmek istemiyorum. Hayır.
Abi iki kişi oraya pusulur mu ya? Hadi bir kişi pusun.
Kafayı çekmiş abi.
Lan nefes şey atladı.
Evet altmış dört.
Tamam hadi bu, o zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. <laughs> Oğlum ne kadar Aa, Dust'a mı geçtik lan?
Hadi yanıma gel.
Yanına mı geleyim?
Teröriste gel.
Terörist.
Sen gene Geri zekalı.
Terörist üç kişi. Ya.
Hadi yine.
<laughs> Neyse tamam, bu videoyu burada bitiriyoruz.
Rakibimsin.
Ee, beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Facebook'tan ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Koyacak mı bunu?